Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yurttan ve dünyadan önemli haberlerle karşınızdayız. İsveç merkezli şirket duyurdu. Son beş yıla Türk damgası. Kıymetli takipçilerimiz, Türkiye yerli ve milli imkanlarla geliştirdiği savunma sanayi sistemlerine her geçen gün bir yenisini ekliyor. Türkiye'nin bu başarısı rakamlara da yansımaya başladı. iki bin on altı iki bin yirmi yıllarını kapsayan beş yıllık dönemde Türkiye'nin silah ihracatı iki bin on bir iki bin on beşe göre yüzde otuz artarken ithalatı yüzde elli dokuz azaldı. SIPRI iki bin on altı iki bin yirmi dönemine ait uluslararası silah satışlarına ait bilgilerin yer aldığı raporu yayımladı. Buna göre Türkiye iki bin on altı iki bin yirmi yılları arasını kapsayan beş yıllık dönemde iki bin on bir iki bin on beşe göre silah ihracatını yüzde otuz artırırken ithalatını yüzde elli dokuz azalttı. Türkiye bu alanda iki bin on beş iki bin on dokuz döneminde en çok ihracat yapan on dördüncü ülkeyken iki bin on altı iki bin yirmi döneminde on üçüncülüğe yükseldi. İthalatta ise aynı periyotta on beşinci sıradan yirminci sıraya indi. A B D'den yapılan ithalattaki değişim dikkat çekti. Türkiye'nin bu alanda A B D'den yaptığı ithalat iki bin on altı iki bin yirmi döneminde iki bin on bir iki bin on beşe göre yüzde seksen bir azaldı. Türkiye bu dönemde A B D'den ithalat yapan üçüncü ülke konumundan on dokuzuncu ülke konumuna geldi. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı değerlendirmede bu sonuçlar hayal etmenin ve hayallerimiz için çalışmamızın bir karşılığıdır. Göreve geldiğimizde Erdoğan bize bir görev verdi. Bağımsızlığımızın en önemli saç ayaklarından birinin savunma sanayindeki bağımsızlıktan geçtiğini vurgulayan bir hedef. Bu bağımsızlığı sağlayabilmenin tek yolu da yerli ve milli imkanlarla geliştirilen sistemlerin sayısının artmasıyla sağlanabileceğiydi ifadesini kullandı. Bu bağımsızlığı sağlayabilmenin tek yolu da yerli ve milli imkanlarla geliştirilen sistemlerin sayısının artmasıyla sağlanabilmesiydi diye konuştu.